Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu İkizler olan, Güneş burcu İkizler olan ve Ay burcu İkizler olan tüm İkizler Burcu niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İlk önce enerji kartlarından bu haftanın enerjisine bakmak istedim. Evet, planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak dedi. Bu enerjilerdeymişsiniz sevgili ikizler. Evet, şimdi de kartlarımızı karıştıralım. Bakalım bu hafta hangi enerjilerdesiniz? Kartlarımız bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartlarınızı seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Sizler de bu şekilde niyet edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Hadi seni de alalım. Evet, değnek kralı, kılıç kralı. O, hep kralları çıkardınız. Bir şeylerde isyan mı ediyorsunuz? Kupa sekizlisi, kupa üçlüsü, para ası. Değnek, kupa prensi, aziz, değnek üçlüsü, ermiş ve kılıç dokuzlusu. Evet sevgili ikizler.
Bu hafta böyle sanki bir eylem yapacaksınız gibi, bir harekete geçme planlarınız var gibi gözüküyor. Bir şeylerde artık harekete geçmem gerekiyor. Biliyorum, farkındayım. Artık niyetimi almalıyım. Kararım net olmalı. Bir öyle bir böyle olmamalıyım. Hani bu değişken hallerden çıkmalıyım. Artık net olmalıyım bir şeylerde ve kalkıp harekete geçip gitmem gerekiyor. Artık ne istiyorsam hayatıma kendi çabalarımla geçirmem gerekiyor. Bunu anladım ki ve ben hayallerimin peşine doğru gitmek istiyorum. Bunda netim artık. Çok sıkıldım. Oturup kalmaktan, beklemekten, sürekli plan yapmaktan, sürekli bir şeyleri kurmaktan o kadar sıkıldım ki artık umudum bitmeden harekete geçmeliyim. O hayallerimi gerçekleştirmeliyim dediğiniz bir hafta gözüküyor burada. Her ne için eyleme geçecekseniz, gerçekten de net karar alanlarınız varsa hayallerinize doğru gidip o hayalinizi gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Bakın kutlama kartıyla çıkmış ve büyük bir fırsat yakalayacaksınız. Bu hafta sanki sizi birileri itekliyor da hadi git, istiyorsan git, ben sana yardım ederim denilen bir el uzatılıyor sanki arkadan. Ve kısmetiniz neyse o kısmeti alıyorsunuz. Yani eğer ki o ilişki ise artık harekete geçmek istiyorum, eyleme geçmek istiyorum dediğiniz o ilişkiyi hayatınıza alabilirsiniz gibi gözüküyor. Eğer ki harekete geçmek istediğiniz, o eyleme geçmek istediğiniz bir işe başlamak ise işe başlayabileceksiniz gibi gözüküyor. Belki bir dava açıp miras içindir, belki kredi çekmektir. Bunlarda da bir kolaylık sağlanacağı gözüküyor bu hafta. Bir şeyler kolaylıkla olacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yeter ki niyetini al, ciddi ol, emin ol kendinden ve harekete geç diyor kartlarımız. Bir de burada söz, yüzük, nişan gibi bir durumunuz var. Bazılarınızda ilişki evliliğe doğru gidebilecek bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da ilişkinizin adını koyabilirsiniz. Hani biz ne olacağız bundan sonra? Yeter ya bitirelim ya da devam edelim. Ben seninle birlikte olmak istiyorum ama bir türlü adını koyamadık bu ilişkimizin dediğiniz bir ilişkiniz varsa burada bir ilişkinizin ismini koyacaksınız gibi gözüküyor. Bir yüzük takma, bir nişan yapma gibi bir durumunuz da var gibi gözüküyor. Eğer evliliğinizin gidişatında bir problem varsa, yeter artık dediğiniz, bir toparlamak istediğiniz bir durum varsa burada net bir şekilde geri adım atmaksızın yapacağınız kararlarınız, konuşmalarınız güzel bir şekilde evliliğinizi, ilişkinizi düzeltecek gibi gözüküyor. Evet, bazılarınızın yurt dışı ile ilgili bir bağlantısı olabilir. Belki kiminiz eğitim için ayağınızı direyeceksinizdir de eğitime başlayabilirsiniz. Yurt dışına gitmek isteyenleriniz varsa burada eğitim amaçlı yurt dışına gidebilirsiniz. Harika kısmetler, harika kapılar açık gözüküyor. Bu hafta yollarınız açık sevgili izleyicilerim. Nereye gidiyorsanız hayallerinize doğru gideceğiniz gözüküyor ve size kolaylık sağlanacağı gözüküyor. Burada da ikinci bir hayaliniz var. Bakın burada bir gitmiştiniz.
Bir şeyler için çabaladınız, onu aldınız hayatınıza. Her neyse bir şeyleri eyleme geçtiğiniz takdirde alacağınız gözüküyordu. Burada kısmetli bir başlangıç gözüküyor yeniden. Belki kiminiz için iki isteği, iki dileği de gerçekleşecek olabilir bu hafta. Bir büyüğünüzün yardım edeceği gözüküyor ama bu ikinci kısmetinizde kiminiz için dediğim gibi evlilik için yardım isteyenleriniz varsa büyüğünüzden, arkadaşlarınızdan, akrabalarınızdan, bir ebeveynlerinizden, patronlarınızdan onların destek sağlayacağı gözüküyor. Evliliğe gidenleriniz var ise tabii ki. Bu büyükleriniz, belki büyük diyorum ama belki düşünce yapısı büyüktür. Belki de bir statü sahibidir, patrondur, büyük bir devlet memuru olabilir veya da babadır. Bu babanız size destek sağlayabilir veya da bu patron, bu saydığım kişiler size hayatınızda sanki böyle kolaylık sağlayacağı gözüküyor. Yani bildiğiniz bir kişi bu kişi. Evleneceğiniz kişinin aranızda sanki yaş farkı var gibi. Ya siz büyüksünüz ya o kişi. Eğer evlilikle ilgili bir düşünceniz varsa belki o yüzden olmayacak gözüyle bakıyor olabilirsiniz. Yaş farkından, kültür farklılığından dolayı. Ama burada sevgi her şeyi halleder diyor. Eğer ki anlaşabilirseniz, size destek sağlayacak birçok da kişi var. Onlardan da yardım alabilirseniz, güvendiğiniz kişilerden, onlar sizin işlerinizi kolaylaştıracak ve önünüze bir ışık tutacak, aydınlanma yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Burada bir de bir vicdan azabı yaşadığınız bir durum var. Nereden yaşıyorsanız bir konuda çok böyle acı çektiğiniz bir konu. Geceleri bile sizi uyutmayan bir probleminiz var. Burada bir tane kart çekmek istiyorum. Neden bu problemi yaşıyorsunuz? O uykusuz kaldığınız geceler neden diye. Evet, İmparator. Ya babanızla ilgili ya patronunuzla ilgili bir sorun var ya da bir kavga çıktı. Bu kavga ya da bu sorun her neyse içinize büyüttüğünüz konu baba ya da patronla ilgili ya da büyük abi olabilir, abiler, eşiniz, kiminizin eşinden dolayı canınızın yandığı gözüküyor. Belki evliliğinizde bir problem var, belki işinizde bir problem var. Burada böyle bir sıkıntı yaşadığınız gözüküyor. Sabaha kadar bu sıkıntı uyutmuyor, bunu bir düzeltmeye çalışacaksınız gibi gözüküyor. Ama burada kartlara diyorum ki hani bunu nasıl başarabilirim bu sıkıntıyı dediğim zaman biraz ben diyeceksin diyor. Ben dediğiniz zaman bu sıkıntıyı, büyüklerinizle ilgili olan sorunları ben böyle istiyorum diyebilirsiniz. Ama kırıcı olmadan ben bu şekilde, ya ben bununla evlenmek istiyorum ya da ben bu eğitimi almak istiyorum ya da ben bu işte çalışmak istiyorum. Benim hayalim budur ya da ben yurt dışında okumak istiyorum, çalışmak istiyorum dediğiniz zaman hani çok istiyorsanız gidip konuşun, biraz ben demeyi öğrenin. Ben bu şekilde olmasını istiyorum, hayatımın gidişatını, ben hayallerimi yaşamak istiyorum dediğiniz zaman hayatınızda Bu şeyleri sanki hani bir şeyleri yoluna koyacaksınız gibi gözüküyor. İçinize atmayın. İnsanlar bilemez. Siz biliyorsunuz ama karşınızdakiler sizin hevesinizi, isteğinizi, arzularınızı bilemiyor. Telepati yetenekleri yok, empati yetenekleri yok gözüküyor. Ama siz biraz asi ve hırçınca davranıp benim isteklerim ve ben elimden geleni yapacağım bu konu hakkında dediğiniz zaman onların biraz olsun yumuşayacakları gözüküyor. Unutmayın sevgili izleyicilerim, ben demeyi unutmuyoruz. Bir de bilinçaltınıza bakalım. Baskı. Evet, kendinizi baskı altında hissediyorsunuz galiba. Ve bir şeylerin gerçeğini öğrenmek istiyorum. Gerçekten de öğrenmek istiyorum ve çok özlediğiniz biri var. O kadar merak ediyorsunuz ki. Hayatınızda yok, hiç görmediğiniz birisi. O kadar özlemişsiniz ki belki uzun zaman görmüyorsunuz ve bilinçaltınız neredeyse silmiş o kişiyi. Belki bu baba özlemidir, belki yurt dışında biridir. Belki evlenmek istiyorsunuz, evleneceğiniz kişiyi özlüyorsunuz. Bir konuda burada bir özlemek var ama şu kamerada şey mi olmuş? Evet, düzelttim. Burada yok, göremiyorsunuz ve bilinçaltınız o kişiyi o kadar özlemiş ki gerçekten de yani bir şeyleri gerçekten öğrenmek istiyorum diyorsunuz. Yok ama o benim hayatımda olacak mı olmayacak mı? Sürekli bir baskı altında olabilirsiniz veya siz kendinizi baskılıyorsunuz. O kişiyle birlikte olmak istiyorum veya da o işte birlikte olmak istiyorum, o projeyi almak istiyorum. Hani neyse bu, ya siz kendinizi baskılıyorsunuz ya dışarıdan bir baskı aldığınız gözüküyor. Hadi eğitimini yap. Hani senin ilişkin ne olacak? Evliliğin ne olacak? Hani birileri ya baskı yapıyor ya da siz düşünüyorsunuz ne olacak benim bu gidişatım diye. Bir şeylere çok çok özlem duyduğunuz gözüküyor ama yani gerçekten olan bir şey, yani bir şeyleri yüzleşmek istiyorsunuz. Yani gerçekten de bu kişiyi seviyor muyum? Ya da gerçekten de bu işi istiyor muyum? Yani şu an yok ama gerçekten de o şey, o kişi hayatıma girecek mi? Gerçekten de o işi kabul edebilecek miyim? Ya da beni kabul ederler mi? Çok istiyorsunuz, çok da özlemini duyuyorsunuz. Belki bu bir eğitimdir. Gerçekten de bu eğitimi alabilecek miyim? Yani bu okula başlayacak mıyım? Bu bölüme başlayacak mıyım? Bu kişiyle bir yolculuk yapacak mıyım? Ya da yurt dışına çalışabilecek miyim? Yurt dışında eğitime gidebilecek miyim? Yurt dışında bir ilişkim olacak mı? Orada bir hayat kuracak mıyım? Çok merak ediyorsunuz. Olmayan bir şeyin var olup olmayacağını sürekli böyle bilinçaltınızda sürekli devir daim yapıyorsunuz. Böyle çok çok yorulduğunuz, yıprandığınız gözüküyor. Ya kendinizi baskılıyorsunuz dediğim gibi ya da birileri yapamazsın. Yok, ortada yok. Kendi kendine kuruntu haline getiriyorsun. Yapamazsın, ulaşamazsın da diye olabilirler. Böyle de baskılıyor olabilirler. Ya siz kendi kendinize olacak mı diye ya da biraz önceki dediğim gibi Burada olmayan bir şey için sürekli kuruntu yaptığınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Bakalım bu hafta iş konusunda neler verecek kartlarımız bize. Evet, kartlarımızda seçtim. Hava üçlüsü, hava ikilisi ve su ikilisi ve hava onlusu çıktı. Evet sevgili ikizler. Hava üçlüsü diyor ki büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Burada o kadar çok üzülüyorsunuz ki bir şeye, canınız yanıyor, belki kalbiniz yanıyor, kalbiniz acıyor. Sanki kalbinize bir şey batmış da o kadar canınız yanıyor ki, o kadar çok üzülüyorsunuz ki bir şey gerçekleşemediği için. Belki kariyer konunuzda canınız çok yanıyor, belki iş konusunda, belki bir yerlere gitmek istemişsiniz. Burada bir de yurt dışı ile ilgili kartımız çıkmıştı. Belki yurt dışında çalışmak istiyorsunuz. Burada belki mutlu değilsiniz. Yani burada o kadar büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz ki biraz iyileşmek için zaman harca kendine diyor. Bir şeyler yoluna girecek ama sen kendini çok baskılıyorsun. Sen kendini çok yıpratıyorsun. Biraz böyle sakin ol, kendini iyileştir. Biraz böyle bir şeylerin yoluna girmesini sağla ya da yoluna girmesini bekle diyor. Çünkü o kadar öfkelisin, o kadar kızgınsın, o kadar böyle canın yanıyor ki sağlıklı düşünemiyorsun. Biraz iyileştikten sonra, kendini şöyle biraz toparladıktan sonra tekrar düşün demiş kartlarımız. Bir de ya başkalarından dolayı canınız sıkılıyor. Bu yüzden ya da kendinizin yaptığı hatalardan dolayı. Hani kartlarımız diyor ki kendini de başkalarını da affet. Biraz iyileş ve daha sağlıklı düşünürsün. Belki nereden biliyorsun böyle acı çekiyorsun, pişmanlık duyuyorsun ama onda da bir hani her hayırda bir şer, her şerde bir hayır arayın deniliyor ya. Siz de belki onu hayır olarak gördüğünüz şey de hayır değildir. O yüzden olmuyordur. Olmuyor diye canınızı sıkmayın diyor. Başkalarını da kendinizi de affedin. O engeller belki sizin iyiliğiniz içindir demiş kartımız. Su ikilisi ise samimileşen bir ilişki, affedicilik. Bakın affedin diyor. Biraz daha samimileşeceksiniz gibi gözüküyor affettiğiniz kişiyle. Bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Evet, bir barışma gözüküyor. Sizin hayatınızda küs olduğunuz biri varsa, kırgın olduğunuz biri varsa sanki iki tane affetme çıkmış. Sanırım birini affedeceksiniz bu hafta, o enerjilerdesiniz. Böyle tatlı tatlı bir anlaşma, bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Belki bir ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz birisiyle. Bir uzlaşma, bir el sıkışma, bir imza gözüküyor sizde bu hafta. Bu çok canınızın yandığı konuyla ilgili de olabilir.
Hava onlusu ise diyor ki zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma demiş. Artık bir zorlandığınız bir durumun sonuna gelmişsiniz. Canınızı yakan konular bu hafta inşallah bitiyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor. Değişimi kucakla diyor ve her şeyin yoluna girmesini um. Belki hiçbir şey ortalıkta yok ama bu hafta belki bir anda bir şeyler olacak, güzel gelişmeler olacak da sen de hani kalbini böyle karartma, bir şeylerin yoluna gireceğini de ümit ederek yaşa, ümit ederek bekle demiş. Pozitif olun, pozitif şeyler hayatınıza çekilsin sevgili izleyicilerim. Bir konuda canınızın yandığı konunun net bir şekilde burada bittiği gözüküyor. Ve de diyor ki bir bağımlılıktan kurtulma. Sizin için bu hafta bir şeylerden kurtulma olacak. Belki affedememedir. Çünkü burada iki tane affet var diyordu. Belki affetmek istiyorsunuz, istemiyorsunuz, bir şeyler oldu bu sizin birileriyle aranızda. Belki bu konuda, bu bağımlılıktan kurtulacaksınız. Ya da bir konuda, herhangi bir konuda olabilir. Bir bağımlılıktan kurtulacağınız bir haftaya girmişsiniz bu hafta sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili ikizler.